Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle BİM'den aldığım Leyla altın ilmek, çok güzel bir ip. Şöyle tıkla işlenebilen şahane bir ip gerçekten. Şöyle ben dokusunu falan çok güzel beğendim. Yazlık bir ip hanımlar. Şöyle beyaz kullanacağım. Tığım 4 numara 1.60 milim tığ kullanacağım. Bu yazın vazgeçilmez geçilmezi olacak bir model anlatacağım size inşallah. Şöyle ipimizi alalım. İpimiz şöyle biraz şöyle burgulu bir ip. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Zincir çekmeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tuttum, 1, 2, 3 zincir daha çektim. İpimi doladım, zincirime batıyorum. Şöyle 8 tane trabzan yapmak istiyorum hanımlar. Zincirlerime tek tek batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Gerçekten çok güzel, şahane, hem kolay hem çabuk ilerleyebilen hem de çok şık, şahane bir model anlatacağım hanımlar size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum hanımlar. Bu da koton bir ip hanımlar. Yazlık bir ip. Ben BİM'de ilk kez yazlık ip görüyorum. Daha önce ipler geliyordu ama yazlık ip görmedim. Çok da güzel ipler vardı. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kesinlikle bunun sayısı sizin zevkinize kalmış hanımlar. Ben 8 tane trabzanla yapıyorum. Siz istediğiniz kadar sayını artırıp eksiltebilirsiniz. Zevkinize göre yapabilirsiniz. Ben bu şekilde gidip gelip trabzanımı büyüteceğim hanımlar. Ben trabzanlarımı yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Ben bu şekilde biraz daha ilerlettim. Modelimi anlatabilecek kadar yapayım. Gelin beraber modelimizi kuralım inşallah.
Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Bu kadar benim için yeterli. 1 2 3 zincir çektim. Bakın şöyle dönüyorum. Buradaki ilk trabzanın içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber saydım. 1 2, aynı yere battım. 3, şu ara sık iğneye battım. 4, diğer trabzanın içine battım. 5, aynı yere battım. 6 tane şöyle kenar trabzanı yapıyorum onunla. Burada 1 2 3 4, 4 tane zincir çektim. İpimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana. Şöyle trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir trabzanı boş bırakıyorum. İkinci trabzana şöyle trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Tekrar bir trabzan boş, bir trabzan yapıyorum. Bir trabzanı boş bırakıyorum. İkinci trabzanın içine trabzan yapıyorum. Kenarda yine 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Bir trabzanımı boş bırakıyorum. İkinci trabzana şöyle giriyorum. Şöyle şu ara sık iğneye batıyorum. Bir tane trabzan. Şöyle kenar trabzanı yapacağım. Buraya 4 tane trabzanın içine bir trabzan, trabzan içine 2, şu zincirimize batıyoruz. Şöyle 3 4 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4, 1 2 3 zincir çektim, döndüm. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum onlar. Trabzanlarımı yaptım. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doluyorum. Şu tekli trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1 ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 3 4, 5 tane trabzan yaptım hanımlar. İlmeğimi bıraktım. İlk trabzanın tepesinden şöyle giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Şöyle kronokopter, kronkopter hanımlar, adını bilmiyorum. Onu yapıyorum. <laughs> Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum diğer trabzanın tepesine. Gerçekten bu yazın konuşulacak modeli hanımlar. Şöyle bir aynı yere battım. 2, 3, 4, 5. 5 trabzan mı yaptım? İlmeğimi bıraktım. Bakın ilk ilmekten alıyorum. İlk trabzandan tepesinde ilmeğimi aldım, çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İpimi doladım diğer trabzanın tepesine. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın ilk trabzanın tepesinden şöyle ilmeğe giriyorum, ilmeğimi alıyorum, çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, ipimi doladım ve diğer trabzanın tepesine batıyorum. Aynı şekilde hanımlar sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Tek tek trabzanın tepesine bu şekilde yapalım ve devam edelim. Evet hanımlar, son modelimi de yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, ipimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Bu kenarda kaç zincir çektiysek burada da aynı işlemi yapıyoruz. İşlemimiz neyse aynı, her iki tarafta aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Evet hanımlar. Şimdi burada modelimizi kaydıracağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şu zincirin burayı değil, burayı atlatıyoruz. Şu zincirin içine tam ortaya batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ipimi doladım.
Diğer zincirin bakın şu araya tam ortaya batıyorum. Bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Bakın diğer zincirimize tam ortaya batıyoruz. Trabzan 1 2 3 4 5 zincir ipimi doluyorum. Zincirime batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5 zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Buraya da atmıyoruz hanımlar. Burada yaptığımız işlemin aynısını buraya atlıyoruz. 5 zincir çekip kenar trabzan yapıyoruz. Burada da aynı işlemi yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, şöyle dediğim gibi şurayı boş bıraktım. Burada yaptığımız işlemin aynısını buraya atlatıyoruz. Zincirimizi çektik. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5. İpimi bıraktım, ilmeğimi. Bakın ilk trabzan tepesinden batıyorum. İlmeğimi alıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İpimi doladım diğer trabzanın tepesine. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzanımı yaptım. İlmeğimi bıraktım. İlk ilmeğin tepesinden giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Şöyle bir şu sıkılaştırma zaten hanımlar. Onu saymasak bile 5 tane zincir yapmış oluyoruz. 2 3 4 5 6. Onunla beraber 6 sıkılaştırma zincirimizi saymasak 5 tane zincir çekiyoruz. Yine diğer trabzanın tepesine 1 2 3 4 5. İlmeğimi bıraktım. İlk trabzanın tepesinden girdim. İlmeğimi aldım. Bakın bir sıkılaştırma 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım ve aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Bu şekilde trabzanlarımızın tepesine tek tek modellerimizi yapalım. Yapıp gelelim.
Evet hanımlar, şimdi geldim yine şöyle birinci sırayı kuralım. O şekil yani. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. Bakın ilk zincirin içine giriyorum. Burada bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Diğer zincirin içine giriyorum. Tam ortadaki zincire batıyorum. Bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Diğer zincirimin içine giriyorum. Şöyle ortasını buluyoruz. Ortaya batıyoruz. Trabzan. Bu sıramız da bu şekilde hanımlar. Buraya da bir tane yapacağız. Bakın birinci sırada yaptığımız gibi. 1 2 3 4 5 6 7 8 modelle başladık. 1 2 3 4 5 6 7 model oldu. Şimdi bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 olacak. Aynı şekilde 1 8 1 7, bir sıramız 8 olacak, bir sıramız 7. O şekilde devam edeceğiz. Ben biraz modelim bu şekil kendini tekrarlıyor. Ben biraz büyüteyim modelimi. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle çok güzel modelim çok güzel oldu gerçekten. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Bugün modelden çok güzel yazlık yelekler, yazlık bluzlar, etol şallar yaparsınız hanımlar. Yazın akşam geceleri dışarı çıkarız, sırtımız üşürse sırtımıza alabileceğimiz çok güzel bir etol şal yapabiliriz. Gerçekten etekler yapabiliriz, elbiseler yapabiliriz. Çok güzel. Şöyle tiril tiril bir model. Modelimizin arka yüzü bu şekil. Ön yüzü bu şekil. Şöyle üç boyutlu. Çok güzel bir model. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.